Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey açacaktık. Mega kutu. Ama ben açıyorum şu anda. Size söylemeyi unuttum ve 18 çıktı. Şu anda 11'deyiz ve Cadılar Bayramı Rosa çıktı. Hadi o zaman devam edelim. Hadi şimdi sprey çıktı. Rozet. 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 Ah, bundan bir şey çıkmadı. Hadi beyler, şimdi de annemi açtırtıracağım. Dedim. Anne. Aç mega kutu. Hı? Video çekin. Al mega kutu. 9 bas bas bas. 9 kere. Ah be anne. Oo. Devam et. Neyse tamam. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Güzeldi. Ve ayrıca yeni gelen şeyi çok beğendim. Lan kupa yolu gelmiş. Bir de şey gelmiş. Melekler şeytanlara karşı. Bir dakika, açılıyor mu ya? Evet, mega kutu da var. Ücretsiz şey, ödülümüzü de alalım. Ve kupanın nasıl olduğunu bakacağım. Nasıl bu kupa? Hadi o zaman çift oynayalım. Tikle oynayalım hemen. İlk kupa yolu. Kupa yolu, hani şey, kupa yolu diye bir şey vardı. Ama mega kutu gelmiş. Küçük kutu, yeni kutular gelmiş. Yeni karakterler de gelmiş. Onları size göstereceğim. Hadi o zaman oynayalım. Tamamdır, kutumuzu nasıl lan kıramadım. Ah, şimdi kırdık. Hemen şunu da bir kırayım. Ah, tamam. O kadar fazla sprey çıktı ki arkadaşlar.
Şimdi şurada Rico'yu gördüm. Tamam, oradaymış Rico arkadaşlar, gördüm. Hadi. Hadi yürü koçum, hadi yürü koçum. Hadi hadi. Aferin, onu öldürdük ama. Ama bu var daha. Neyse, tamamdır. Kazandık. Uy. Çok fazla DP geldi. Tamamdır, devam edelim. Süper Ender geldi. 30. <gasps> Kenji'ye çok az kalmış lan. Hadi şu 2096 şey gelsin. Of. 1000 para. 3 arabasını bakalım efsane bir çıkacak mı? Lan Süper Ender çıktı arkadaşlar. Hadi o zaman. Şuna bir bakalım. Oğlum, sezon kupası kazanmak için savaşların 1000 kupanın üzerine çıkarmalısın. 1000 kupanın üzerine mi? Kardeş yapma. Arkadaşlar herhalde başaramayacağız. Gerçekten başaramayacağız. Hayır ya. Hayır ya. Of. 20 mi? 20 çıkıyormuş bundan. Sezon kupası kazanmak için savaşçının evet 1000 kupaymış. Kardeş yapma bunu bana. Ya benim en yüksek kupalık karakterim Derli. Adam 398. Of. Brawl Stars senin yapacağın işi ya. Bir dakika lan, bu kısalmıştı değil mi? Evet arkadaşlar, kısalmıştı. Kupalar ranka göre. Hadi o zaman hayvan gibi oynayalım. Ve yarın değil. Şimdi bak. Şimdi bir yarım saat sonra canlı yayınım var. Canlı yayın çekeceğim evet. Brawl Stars'ta.
Evet. Terliğimizi 1000 kupa yapacağız. Bunu duydum, ben de diyeyim dedim ki böyle bir canlı yayın yapayım. Lütfen gelin. Yani benim niye videolarıma şey yapmıyorsunuz? Adı neydir? Hiç la, video bak, short değil. Video. Of of. Göremiyorum ya. Hayır. Beni öldürdüler. Kalan takım sayısı 5 mi? Tik kaç, tik kaç. Tik 5. olacağız, kaç. Lan kaç. Hayır tik yapma, tik yapma. Tik. Allah belanı. Ulan 2 mega kutudan bir tane karakter çıkmadı ya. Zombi kutu mudur nedir? 10 tane olması gerekiyor ondan. Hayır hayır. Hadi hadi. Gel buraya. Yok abi, biz kaybettik. Hayır, tik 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 tik. Hadi yaparsın tik. Of tik, adam tek başına savaşıyor ya. Adam tek başına savaşıyor. Tam 4 takım oldu, biz bunları hallederiz. Hayır, hayır, hayır. Ucuna kaldım. Oh, kaybediyorduk. Yapma. Neyse, yeneriz gibi duruyor. 7 tane şeyim var sonuçta. Oo, yürüyor. Tik tik tik. Tik yaparsın tik. Tik, aferin tik. O tik öldürüyor. Tik yapma, Allah seni kahretmesin tik. Neyse, 7 kupa aldık. İkinci olduk. Oo, bir savaş oynasam 2000 tane şey alıyorum. Bence de. Hep tekrar oyuna basayım da hayvan gibi kupa kazanayım. Devam edelim. Videoyu 15. dakikada bitirelim. Ve yarım saat sonra canlı yayına başlayacağım. Yayına başlayacağım. <laughs> Otis gelmiş. Otis diyorum lan. Otis değil o. Adı neydi? Neydi? Adam kendini çıkarmış. Sıçtık.
Yapma lan, nasıl öldün? Ha tamam. Tamam. Otizm şey yap. Otis. Ne Otis diyorum? Otis diyorum. Yes, tamam, kaçtım kaçtım, futbol topu gibi. Zaten futbol topu. Lan niye vuramıyorum ha, tamam. Bu uzaktan gidiyor bu Merve ama hiçbir şeye yaramadı. Öf. Gel buraya Edgar. Buraya üstüme atla. Gel buraya. Ultin boşa gidecek. Yes. Aferin lan, ultini çok seviyorum. Benim kaçmam lazım. Hop hop hop. Ben Kenji'yi öldürdüm ben. Tamamdır, 20. kademe oldum. Güzel. Yes, kazanıyoruz. Frank, özür dilerim, görüşürüz. Benim acilen şu 2000 şeyi almam gerekiyor. Of, 3 tane. Teşekkürler. <gasps> Kostüm çıkabilir. Ya yapma. Neyse, tamam. Dur. Görevler. Ben herhalde çifte devam edeyim. Çiftin de bir görevi vardı ama tekin daha fazla görevi var. Tek hesaplaşmanın. O yüzden bir ona bakalım. Alacağım abi. Ha. 5 savaş kazan ve 15 düşman yok et. Tamamdır. Dırlı ile mi oynasam ama Dırlı. Dırlı. Mac'le mi oynasam? Mac daha az hasar veriyormuş herhalde Darry'den. Değil mi? Ha, harbiden. Poco'yu alacağım ama. Yok o. Aa, hiperini açabiliyorum lan. Yes, hiper şarj. Hiper şarjı oldu lan Poco'nun. Bir tane videoda Poco'nun hiper şarjını, eğer o mega kutu olmasaydı var ya, hiperim olmayacaktı. Yes yes yes. Teşekkür ederim. Supercell. Tamamdır.
Bu son savaşımızdır herhalde, değil mi? Onanız. Ya kardeş. Ben saklayayım, saklanarak oynayayım daha iyi. Biraz tırstım ama. Oğlum adam gizemliydi lan aşamalı da. Biz arkadaş olalım. Lütfen vurma. Harbi arkadaş olduk. Hop can doldur. Onu kullanmamam gerekiyordu. Onu gerçekten kullanmamam gerekiyordu. Hadi lan hadi üzülme. Kazanacağız biz bunu. Son savaş dedik. <laughs> Tek attılar bize. Ya yine mi yapma? Oğlum baz var bu sefer. Anamızı yapar. Oğlum Poco'muz 1500 vuruyor. Gel buraya. Ne oğlum, adam tek attı lan. Oğlum bıkmaya başladım vallahi. İçeri içeri gidiyor ya. Yok sinirlendim valla. Bana daha güçlüleri lazım. <laughs> Abi yapma ama ya oğlum. Supercell 2000 kupayım lan, 2000 2000. Ya Brawl Stars bilmeyen adama şey böyle yapılır mı ya? Evet.
I'm turning it up to 11.
Hadi lan. Kırılmıyor arkadaşlar. Kendisi gelmezsin buraya inşallah. Oha lan. Sen doldurayım mı abi? Oo lan 900 olmuş.
Lan niye herkes yapma. Ulti çok kötü yere harcadım. Oğlum bu ne, adamlar takım olmuş lan. Yok aga, Poco ile oynanmıyor bence. O yüzden yeni karakterimize geçiyoruz. 5 kupalık. Tamam. Şimdi bu bizim son savaşımız olsun. Ve 25. ödülümüzü alak gidek. Şaka şaka. Buraya geldiğimde açarım. Neyse. Bitimizi alalım. Bitle yola çıkalım. Anne, anne. Anne.
Ya da elini sokma ağzıma.
Hayır. <laughs> Hadi başlıyoruz. Hayır, git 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 git. Neredesin lan? Oğlum ne ara geldin ya? Arkadaşlar 8. oldum. Şerefsiz ya. Neyse ama bu sefer kazanacağım.
Get ready.
Olamaz olamaz. İnternet kötü. İnternet kötü arkadaşlar. Gel, internet kötü ya, yapma. Yine 8. oldum. Maça başlar başlamaz kaybediyorum. Neyse. Bu son savaşımızdı zaten. Bunu da aldık. Ve size görüşürüz diyoruz. Bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve abone olmayı, like atmayı da.